Hardal rengimizi aldım.
Ya sen bana bunları desen göstersene. Aldıklarımızdan hani geçen hafta aldıydık ya, ne yapabilirim yani?
Önce hardala güzel,
Ben benim önceki
yani beyaz yapacağımız kısımlar var ama sonrasında onları yaparız. Bak bunun rengi daha güzel, gördün mü diğerinden?
Hmm, evet. Öbürü sarı olacak.
Evet, birazcık sarıydı. Böyle kurabiye gibi olacak. Yiyesiniz gelecek birazdan bu <laughs> ürünleri. Bakın, Burn Umber Wax'ı aldım. Güzel her yerine şöyle uyguluyorum. Daha çok işlemimiz var tabii ki. Ve siliyoruz. Şöyle bazı yerlerini daha fazla açacağım bakın.